Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Süper Nesne Gözü. Arkadaşlar Melon Playground videosu çekiyorum. En son nerede kalmış? En son uzayda savaşıyorlardılar. Şimdi başlıyoruz. İnşallah çok izlenme alır. İnşallah. Like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Neyse video başlıyoruz. Ha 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 ha. Ne oldu lan? Bittin lan siz. Siz bittiniz. Bakın kılıçlarımız var lan bizim. Evet. Tabi biteriz tabi. O zaman gelsin. Geliyorum lan. Oo kılıcı. Lan kılıcımı durdurdu. Ne yapıyorsun lan sen? <laughs> Bunu sen çoktan hak ettin. Lan lan hayır hayır. Oo. Hayır. Oh. He he. Bunu dünyaya yaparım. Tamamdır efendim. Bunu dünyaya yaparsınız artık. Kılıcını da benim artık. Hi hi hi. Hop. Vallahi hop. Hayır, ne yapacağım, ne yapacağım? Hi, bitti olsun. Lan kılıcım yok oldu. Hi hi. Hayata elveda de. Hayır. Öl. Uygur senin ben şerefsiz olsun o. Hayır. Ah, bunun bedelini çok ağır ödeyeceksiniz. Çok sağ ol, benim hayatımı kurtardın. Evet, kurtarmalıydım zaten. Çünkü sen bizim zombilerden hayatımızı kurtardın. Evet, teşekkür ederim. Peki ya diğerleri nasıl mı? O Corn, Pumpkin, Melon. He, onlar gelemediler çünkü roketi bir kişilik bulduk. Aga be. Ama korkma, dünyaya döneceğiz. Ama dünyaya dönmeden önce sana bir şey söylemem gerekecek. Ne söyleyeceksin? Biz bize astronot kıyafetleri lazım. Zaten biliyorsun, astronot kıyafetleri olmasa biz nefessizlikten öleceğiz. Evet doğru, giymemiz lazım. Ama nereden bulacağız ki? Öf, öleceğiz. Ben onu da düşündüm ve kendimize iki tane e, astronot kıyafeti getirdim. Üç tane getirmiştim. O birisini de götürecektim ama hayatımı kurtarmak zorunda kaldım. Aa, teşekkür ederim. Şimdi ölmeyeceğiz. Nerede şimdi o kıyafetler astronot? Bak arkada. Oo lan. Gerçekten de şimdi onları giyineyim. Of, Benim şunu da kafama takayım. Oo, süper oldum. Uy. Lan, lan benimkini de gelin, çıkart benimkimi. Çıkarttım ağlama ya. Tamam. Şimdi bekle. Hop giyineyim. Şöyle şunu da. Oo, lan giyinsene. Lan giyinemeyim. Heh, tamam giyindik. Şimdi ne yapacağız? Dünyaya dönmek için roket bulmamız lazım. Ve sonraki de onlar gittiler dünyaya, düşmanlar. Evet ya, şimdi ne yapacağız? Ne bileyim ben. Aklımı çalıştırmam lazım. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yap Buldum. Dünyaya dünyaya neydi ismi? Ya aga. Dünyaya sinyal göndereceğiz. O nasıl olacak? Benim sin sinyal şeyim vardı. Neydi ismi? Uçak rokette. Onu getirmiştim yanımda. Cebimde olmalı. Cebimde değil de şu tarafta olmalı yani. Gidip dünyaya sinyal gönderebiliriz. Ve arkadaşlardan da yardım e, isteyebiliriz. O, onlar da roketten gelip bizi buradan alıp dünyaya döneceğiz. Oğlum süper fikir. Aklına hayran. Tamam tamam. Şimdi bak şu tarafta olmalı. Şu tarafta. Aa orada. Evet. Şimdi bak. Evet işte bu makine. Oo! Tamam şimdi sinyal göndermek için biliyorum ben bunu dilini, ben icat ettim. Tamam şöyle şöyle şöyle. Basalım dünya. Evet. Şimdi işte olmalı. Gönderdi. Ne güzel işte. Bekliyoruz ama dedi ki ne sinyal gelecekmiş. Bekleyin dedi. Tamam işte biz de bekliyoruz. Evet, evet. Lan bekliyoruz iki saate hala gelmedi. Biz neyi bekliyoruz ya? Aha gelmiş olmalı. Bakalım. Şimdi ne gelmiş? Oo, ne yazıyor? Selam gençler, biz aydayız. Korkmayın, her şey yerinde. Şimdi ise bize roket gönderin. Burada kaldık. Oo lan! Orada kalmışlar. Yardım istiyorlar. Aa doğru. Tamam. Ee, şimdi bir sesli aramaya geçelim şöyle. Oğlum, oğlum öyle bir şey icat etmez ya. Lan biliyorum ben ondan bir yerde yaptık bu makineyi. Alo.
Evet efendim. Tamam, sizi hemen gönderiyoruz. Onun e, gerçek kardeşi nerede peki? Onu kaçırdılar. Sen şimdi boş ver onları. Buraya roket gönder. Tamam ya, tamam gönderiyorum, ne alıyorum be. Tamam şimdi. Aha gönderdim, uçuyor roket. Vii! Lan! Oğlum bu ne hızlı roket. Bak ölecekler bunlar he. Oraya geçelim. Aha o tarafta göndermişler gerçekten de. Aha burada roket. Binelim hadi. Oğlum sen sen en iyi şey en iyisi ben süreyim roketi. Üf, tamam ben ne ağladım. Oğlum bunlar nerede kaldılar ya? Roketi göndereli üç saat oldu. Hala gelmediler. Aha geliyorlar lan. Baksana yukarıda roket var. Oha geldiler. Evet biz geldik. Oha geldiler lan. Tamam neler oldu? Oğlum bir dur be, astronot kıyafetlerimizi çıkartalım lan. Tamam be, tamam tamam. Tamam şimdi. Oğlum neler oldu bize de anlatın. He işte neler mi oldu? Tamam anlatıyorum. Bunları anlatır. Yani böyle oldu. Oha lan şimdi onu bulmamız gerekiyor. Vallahi bilmiyorum. Ee, şey arkana bak. Ne olmuş ya? Yine mi şaka yapıyorsun? Yok aga arkana bak. Arkana bak lan. Arkana bak oğlum. Ha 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 ha. Lan. Bunlar kaçırmışlar. Hayır. Lan. Oğlum. Lan geri verin. Geri verin kardeşimi. Ha ha ha. Abi onlara inanma. Koy ben gideyim ama sakın abime bir şey yapmayın. Bana ne yaparsanız yapın. Ha ha ha. Hepinizi teker teker öldür. Ulan. Ay. Ölümsüzlüğü gücü aktif. Ölümsüzlüğü gücü aktif. Ölümsüzlüğü gücü aktif. Lan ne konuşuyorsun? Ölümsüzlüğüm burada. Lan. Lan. Ölümsüzlüğüm gitmiş. Lan. Hayır. Güç aktif oldu. Gençler siz kaçın. Yoksa size de zarar vermiş olurum. Ta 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 tamam tamam tamam. Şöyle. Demek öyle. Evet öyle. Final bölüm. Final. Olsun.
Paramparçık etti. Hayır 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 hayır. Oha lan. Beni havada tutuyor. Bırak lan beni. Ha ha ha. Hayır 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 hayır. Oo, oo, oo. Hayır. Bana bir şey yapma. Bana bir şey yapma. Oo. Gördünüz gününüzü. Ha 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 ha. İntikam. Abicim benim. Kurtuldun mu? Evet. Arkadaşlar final bölümü bitti artık, finaldi. Neyse ben kaçtım. Bye bye.